Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte zeka küpü nasıl yapılır ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, en son nerede kalmıştık? İkinci katmanda kalmıştık. Ve bazı ikinci katmanı bitiremeyenler vardı. Şimdi onlar için göstereceğim taktikle bunu yapabilirsiniz siz de. Şimdi arkadaşlar mesela burada sarı bir, bir tane parça var. Hatta biz birinci bölümde ne demiştik? Sarı parçalar e, olursa olmaz demiştik. Bakın her yerde sarı parça var, görüyorsunuz. Burada var, burada var, burada var, burada var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Sizin bir parçanız buraya ters sıkışmış gördüğünüz gibi. Bunu çıkaracağız. Bunun da algoritması var. Ee, aynı algoritma. Birinci bölümdeki aynı algoritma. Şu algoritma. Hatta şu şekilde yapacağız. Bu algoritmayı yapıyoruz. Ve bu parçamız buradan çıkıyor gördüğünüz gibi. Rastgele bir yere gidiyor. Şimdi o parçayı bulup tekrar algoritma uygulayacağız. Parça nerede bakalım şöyle. Bakın o parça burada, sarı olmayan parça. Bunu arkadaşlar turuncu ile eşleştiriyorum. Algoritmamızı tekrar aynı algoritmayı uyguluyorum. Bunu yaptığımda arkadaşlar şu şekilde ikinci katman bitiyor. İkinci katmanı bitirdiniz. Güzel. Şimdi bize gereken yukarıda bir artı olması arkadaşlar. Bakın bu kısmı zor. üç tane olasılığımız var. Birincisi nokta arkadaşlar. Nokta biraz daha nadir geliyor. Nokta. İkincisi şu şekilde bir tane düz, düz çizgi. Üçüncüsü de şu şekilde küçük J harfi. Bu arada şu köşelere bakmayın. Siz köşeler önemli değil. Şu şekilde küçük L mi J mi bu? Neyse artık. L harfi diyelim biz buna. Küçük L harfi. Şimdi J harfi geldiyse ne yapacağız? J harfi geldiyse şu algoritmayı uyguluyoruz. Ve artımız bitiyor arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde artıyı bitirdik. Şu köşelere siz bakmayın. Köşeleri umursamayın arkadaşlar. Köşeler önemli değil. Şimdi arkadaşlar burada bir tane e, düz çizgiyi göstereceğim. Düz çizgide e, bu şekilde olur. Bu arada düz çizgiyi şu şekilde tutmayın. Hep böyle düz çizgi olarak dursun. Bunu arkadaşlar bunda da algoritma aynı zaten. Hepsinin algoritması aynı. Yani mesela ben bunda da J'nin algoritmasını uygulayacağım. Noktada J, sonra tekrar J, sonra tekrar J. Böyle gidecek. Mesela düz çizgi çıktığında yine J algoritmasını uyguluyoruz.
Hatta L algoritması diyelim biz ona. Kafam karışma. Kafanız karışmasın. Bakın J çıktı. Tekrar J algoritmasını uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi artı oldu. Nokta gelirse biraz da işler biraz daha farklı. Yani aynı. Nokta gelirse arkadaşlar bu ikisi göster ee, yine aynı algoritma uyguluyorsunuz. Mesela şunlar olmadığını düşünün. Şu şekilde bunlar olmadığını düşünün. Nokta değil mi? Yine aynı algoritmayı uyguluyorum. J, e, size nokta olanlar düz, düz çizgi çıkacak. Düz çizgi çıkınca yine aynı, aynı algoritma uyguluyorum. J çıkacak. Yine aynı algoritma uyguluyorum ve artımız oluyor arkadaşlar. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bu e, etap biraz çok kolay bir algoritması var. Bu etapta arkadaşlar şu parçaların oluşması gerekiyor. Hani biz ne yapmıştık? Artıda hani beyaz artıyı yaparken birinci bölümde şunları uyuşturmuştuk değil mi? İşte aynı şeyi şimdi sarı artı da yapacağız. Bu çok basit bir algoritması var. Onu da göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir sürü olasılıklarımız var. Burada bir tanesi olmuşsa arkadaşlar onu önünüze alıyorsunuz ve şu algoritmayı uyguluyorsunuz. Bir dakika pardon yapamadım. Tekrar yapıyorum. Şu algoritma önünüzde tutuyorsunuz, bir tane olmuş. Şu algoritma arkadaşlar. Bunu yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi hepsi oluyor. Hatta şöyle bir durum da olabilir. Mesela bunların sadece Allahu Ekber. Bunların sadece iki tanesi çapraz çapraz olması gerekiyor. Bizim aradığımız bu. Ama düz de olursa sıkıntı yok. Çapraz çapraz olanlar arkadaşlar. Mesela kırmızı olmuş, mavi olmuş. Şu şekilde şöyle alıyorsunuz. Mesela bu şekilde şu şekilde alıyorsunuz ve şu algoritmayı yapıyor. Yine aynı algoritma yani. Aynı algoritmayı uyguluyoruz. Evet. Bunu yaptığımızda yine bunlar uyuşuyor. Son bir olasılığımız daha var. Ee, bir dakika. Bir de şey var arkadaşlar. Şimdi ben yapamadım, anlatayım sizlere. Bir dakika. Ya da yapabilirim galiba. Evet yaptım. Yapamamışım. Lan olmuyor. Neyse. Bir de e, mesela şeyle çıkabilir. Şu şekilde çıkabilir. Mesela burası uyuşmuş diyelim. Şu an sizde de burası uyuşmuş olabilir. Burası da uyuşmuş olabilir. Ama bizim ne demiştik biz? Aradığımız iki tane çapraz veya bir tane. Onda da yine istediğiniz gibi tutup beyaz altta sarı yukarıda olacak şekilde algoritmayı, aynı algoritmayı tekrar uyguluyoruz.
Bunu yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra çapraz çapraza çıkacak. Yine aynı algoritmayı uygulayacağız. Aynı algoritmayı uyguladığımızda arkadaşlar hepsi uyuşmuş oluyor. Arkadaşlar bundan sonra biraz zor bir zor bir şey burası. Yani zor bir etap. Şimdi arkadaşlar burada e, sarıyı bitireceğiz. Ve de arkadaşlar küpü bitireceğiz. Sarıyı bitirdikten sonra zaten tüm küp bitiyor. Burada amacımız arkadaşlar doğru köşeli parçaları bulmak mesela. Ee, nerede mesela? Mesela şimdi şu doğru bir köşeli parça olurdu. Bunlar uyuştu, uyuşturun arkadaşlar. Bunlar hep uyuşmuş. Mesela bu doğru bir köşeydi. Bunlarla uyuşuyor gördüğünüz gibi. Mesela bu şöyle de olabilirdi. Siz köşesini çevirmeyin küpün. Bu şekilde de olabilirdi. Bu da doğru bir şey. Bunu zihninizde döndürdüğünüzü düşünün. O şekilde. Bu arada arkadaşlar köşesini döndürmeyin küpleri. Yoksa hiçbir şekilde yapamayabiliyorsunuz. Küpleri yani yapılmıyor. Şimdi hiç yapılı köşe yoksa arkadaşlar, hiçbir köşe yapılı değilse, bunun gibi. Mesela hiç bu hayal ettin, döndürü, döndürüyorum bunu zihnimde. Hayır. Bunu da döndürüyorum, olmuyor. Bunu da hayır. Bu zaten böyle. Bunu da döndürüyorum, olmuyor. O zaman yapacağımız algoritma acayip basit bir algoritma. Şu algoritmada. Bunu yapınca bunu yapınca arkadaşlar şunları tekrar oluşturuyoruz bu arada. Bir tane doğru köşe olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi doğru köşe. Bunu şu şekilde tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz böyle. Şu algoritma, yine aynı algoritma yapıyoruz. Bunu yaptığımızda gördüğünüz gibi tüm köşeler doğru. Mesela bunu zihnimde döndürmeye çalışıyorum. Oldu. Evet, güzel. Sonra bunu zihnimde döndürüyorum. Evet, bu da uyuştu, güzel. Arkadaşlar bundan sonrası şu an küpü bırakın. Sadece beni izleyin. Küpü bıraktınız değil mi? Şu an sadece beni izleyin. Burası zor bir kısım. Arkadaşlar en baştaki uyguladığımız algoritmayı uygulayacağız. Artıdaki. O da şöyle. Şimdi abi şu an küpü bırakın arkadaşlar. Şu an sadece beni izleyin. Odaklanın buraya. Şimdi Bunu yapıyorsunuz. Bu buraya geldi. Ama şu hareketi unutmayın arkadaşlar. Şunu yapmazsanız olmayacak. Sonra arkadaşlar bir kere çeviriyorsunuz. Bu parçayı yine şu şekilde alıyorsunuz. Sonra tekrar aynı algoritmayı yapıyorsunuz. Ve küpünüz bitiyor. Şimdi siz küpü elinize alın, başa sarın ve tekrar yapın. Umarım yardımcı olmuşumdur. Umarım küpü yapabilmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur arkadaşlar. Bu video yirmi beş beğeni alırsa yine F iki L belki çekebiliriz. F iki L nasıl yapılır? Hızlı artı nasıl yapılır? Sifop nasıl yapılır? Onu çekebilirim. Bu arada ben arkadaşlar sifop falan biliyorum. Yani tam tam bilmiyorum ama mesela F iki L diyelim, şu şekilde oluyor. Böyle bir parça buluyorsunuz. Bunu buraya alıyorsunuz. Tabii küp bitmiyor o zaman. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Sağlıklı kalın. İyi kalın.